Yok, şöyle aslında oradaki sistem. Şimdi kripto paralar aşırı volatil olduğu için, volatil demek oynak demek. Yani fiyatı bir işte 10 lirayken birdenbire 15'e çıkıyor. Oradan şak diye 6'ya 5'e düşüyor falan. Volatilitedir. Bu volatilite kripto paralarla ürünlerin fiyatlandırılmasının önüne bir engel olarak çıkıyor. Yani stabil hale dönüşmesi gerekiyor ki o zaman oluyor zaten. Mesela Bitcoin üzerinden örnek vereyim. En eskisi o çünkü. Biraz daha uzun şeyine bakıyoruz. Altcoin'ler çünkü sonrasında takiben çıkıyor. İlk çıktığı zamanlardaki volatilite ile bugünkünü yüzdesel olarak karşılaştırdığınız zaman çok ciddi bir düşüş var. Ve yani genel trend yani gösteriyor ki bir stabilizasyona doğru gidiyor. Bu fiyatlama meselesi, yani ürünlerin fiyatlandırılabilir olması meselesi bugün için mümkün olmasa da bunun yakın bir gelecekte oraya doğru gittiğini biz şu anda görüyoruz, yani ölçebiliyoruz. Trendi bize onu söylüyor. Bu altcoin'lere gidip baktığımız zaman, Bitcoin'den sonra çıkan coin'lere baktığımız zaman çok daha yüksek bir volatilite olduğunu görüyoruz. Yani yükseldiği zaman oransal olarak çok daha yükseliyor. Düştüğü zaman da yine oransal olarak çok daha düşüyor. Şimdi bu onun bir henüz tam bir para hüviyeti kazanmasının önündeki tek engel. Bitcoin üzerinden vereceksek örneği. Ama diğer altcoin'lerde merkezi yapılar var. Merkeziyetsiz değil bazıları. Mesela o merkeziyetsizleri hiç para hüviyetinden bahsedemeyiz bile. Çünkü paranın özelliklerinden temel özellikleri vardır. Bir tanesi sınırlı olmasıdır. Yani keyfi olarak üretilemiyor, basılamıyor olmasıdır.
Basılamaz.
Bugün para diyoruz ya, yani cebimizde para diye taşıdığımız şeyler var ya, o aslında para değil. Değil yani, gerçekten onlar para değil. Biz yanlış kullanıyoruz ifadeyi. Mesela İngilizce'de bununla ilgili bir ayrım var. Bazı ekonomistler onunla ilgili de çok hassastır. Money ve currency diye iki kavramdır. Money paranın kendisidir. Currency de onu temsil eden veyahut da onun yerine geçen, yerine kullanılan şey. Mesela altının para olduğu dönemler hala da öyledir de altın paranın kendisidir. Onun karşılığındaki banknot basılıyor ya, üzerinde de bir ons gold, işte bir ons altın yazdığı şey o currency'dir. O kağıt onun temsili olan şeydir. Yani bu şey gibi hani kuru temizlemeciye ceketinizi bıraktınız diyelim, paltonuzu bıraktınız. Kuru temizlemeci de onun karşılığında size bir kupon verdi, bir fiş verdi. Üzerine yazdı, işte bir numarası var, paltonuzu temsil ediyor. O kağıdın hiçbir değeri yoktur. Paltonun değeri vardır. O kağıt paltonuzu temsil eder.
Paltonun değeri.
Değer oradadır. Şimdi o temsili kağıtlar bu sefer hiçbir şeyi temsil etmiyor bugün. Sadece kağıt, kupon, para değil yani, para diyemezsiniz. Paranın temel özelliklerine de zaten hiç sahip değil. Hani biz yeni bir para icat edelim, bütün dünya insanlığı olarak ortak bir akıldan bir şey bulalım desek. Hani yapabiliriz bunu, olabilir yani bu şey. Mesela Bitcoin öyle çıkmıştır. Ama öyle bile olsa para değil. Çünkü o paranın özelliği, en temel özelliğine olan bir tanesi sınırlı miktarda olması sahip değil. Sürekli artıyor. Paranın diğer bir temel özelliği durability dedikleri uzun sürelilik, dayanıklılık.
O değer veyahut da store of value denir. Yani değer deposu, değeri depoluyor ve uzun yıllar sonra bile aynı değeri sahip taşıyor olması. Bakın bakalım enflasyonu hesaba kattığınız zaman Amerikan dolarında bile ya, ilk Merkez Bankası'nın çıkışından hesaplayın. %98'in üzerinde değerini kaybetmiş bir para. Dolar. Diğer paralardan bahsetmiyorum. Bugün en sözde muteber para. %98 değerini depolamış mı? Depolamış. Bakın buradan da kaybetti. Para olması için bu özelliklerin devamı da bir sürü özelliği şeyi vardır. Temeli vardır. Hiçbir tanesine sahip değil. O yüzden kimse zannetmesin. Bizim kullandığımız şey para değil, borçtur. Onların hepsi bir borç senedidir. Borç senedi olarak üretilir. Nasıl üretilir? Devlet, dünyadaki devletler, hükümetler tahvil basarlar. Mesela Amerika'da bu bond, treasury bond dedikleri bu 10 yıllık tahviller meselesi vardır ya. O bondlar tahvillerdir. Almanya'da ya da Avrupa'da Avrupa Merkez Bankası Euro'yu basarken bunun karşılığında tahvil olarak bond dedi. Yani biz Türkiye'de tahvil diyelim ona. Tahvili verirsiniz Merkez Bankası'na. Tahvil ne peki? Bir borç senedidir. Ama faizli bir borç senedidir değil mi? Onun bir faizi vardır. Ve o borcu verip karşılığında, tahvilin karşılığında bir kağıt verir, bir kupon verir. Ve o da o borcu temsil eden, gösteren bir kağıttır. Ama diğer bildiğimiz manadaki bir borç senedinden farkı nedir onun? Bir senet bir isme yazılır değil mi?
Evet.
Ama bu para dediğimiz kağıtlar isme yazılmamıştır. Kimin elindeyse onun karşılığında ödeme koşullu borç senetleridir.
Onun.
Üstü isimsiz, yani hamiline borç senetleridir. Taşıyıcısı kimse, yani anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi?
Anladım, evet. Hı hı.
O yüzden ben bunu borç ekonomisi, kapitalizm bitti diyorum. Para ekonomisi değil, sermaye ekonomisi değil bu. Borç ekonomisi, yani üretim borçla yönlendiriliyor. İşte o yüzden büyük bir evreydi, değişimdi. Endüstri 3.0 veyahut da para 3.0'a geçtik. Para 4.0 da bambaşka bir şey olacak artık yani. Zaten bu adamlar mesela Profesör Klaus Schwab, bu büyük reset dediğimiz kavramın The Great Reset diye bilinen fikir babası veyahut da isim babası diyelim. Bunlar tabii önce uzun süredir tartışılıyor. Kapitalizmi yeniden tanımlamalıyız derken bunu boşuna söylemiyor. Aynı şeyi IMF Başkanı mesela Kristalina Georgieva bunu söylerken boşuna söylemiyor. Veya diğer büyük para kuruluşlarının, finans kuruluşlarının veya bu tür yapıların başındaki ön plana çıkan insanların kapitalizmi yeniden tanımlamalıyız derken bunu boşuna söylemiyor.
Financial Times dergisinin de 2019 Eylül kapağıydı değil mi? Capitalism Time for Reset diye bir kapakla çıktı.
Tabii Financial Times ondan Times dergisinde hatta bir şey yapıldı.
The Great Reset kapağı yapıldı.
Evet, onu çok konuşmuştuk.
Dünya hatta onun üzerine şey yapıldı. The Economist. Bak bunlar da hep kendi yayınlardır yani.
Tabii.
Bu yayınlarla hükümetlere ultimatomlar verirler, ayarlar çekerler. Yani bir ülkede darbe olacağını bile bu dergileri okuyun, önceden anlarsınız. Mesela öyle enteresan şeyleri vardır. Bir ülkenin emekli, sözde emekli diplomatlarından bir makale yazdırırlar. Derler ki böyle böyle yapmazsa bu ülke çok askeri darbe olabilir der mesela. Ben size söyleyeyim mi? 15 Temmuz darbesi Türkiye'de, darbe girişimi daha doğrusu. Olmadan önce ben birçok kişiye dedim ki Türkiye'de darbe planlanıyor. Yabancı mesela Brzezinski gibi mesela daha hayattaydı. Birkaç isim var. Şu an tam yani tam şey olmasın, yanlış olmasın, telaffuz etmeyeyim de. Neyse bu isimlerin makaleleri çıktı. Sözde emekli diplomatlar. Dedim ki bak abi böyle böyle şeyler yapılıyor. Ben hatta şeyde de bürokrasideki insanlara da söyledim. Dediler ki Hamza git ya, deli misin nesin, bu saatten sonra Türkiye'de darbe mi olur dediler. Yani bunlar görülüyor. Bunun sinyallerini veriyorlar. Kendi yayınlarında da verirler. Yani çok korkunç bir sistem inşa etmişler ve biz bunu aslında bakarsak şeytan detayda gizlidir. Detayları okursak çok şey görürüz. Ama böyle şey baktığınız zaman çok şey ıskalarsınız. Iskaladığınız zaman da dünya toplumları olarak maalesef sömürülürsünüz ve şu an vaka budur yani. Olan budur.
Hamza Bey, artık yavaş yavaş sorulara geçmek istiyorum. Daha doğrusu izleyicilerimizin sorularına. Berk Bey diyor ki, ülkeler kendi ulusal kripto paralarını çıkaracak mı yoksa Bitcoin gibi küresel paralar mı kabul edilir yeni düzende diyor.
Şu anda bütün devletlerin yapmak isteyeceği şey çok net bir şeyi var. Yani gücü elinde tutmak isteyecek bunu. Çünkü parayı basmak demek gücü elde tutmaktır. Senyoraj hakkı de derler ona. Beylik, senyoraj yani Türkçe'de biz beylik hakkı da aslında tam tercümesi odur.
Senyoraj hakkı.
Beylik hakkı. Yani para benimdir, diğer ben basarım ve bu kullanılır. Bu gücü hiçbir hükümet, ama bu güç hükümetin ötesinde aslında bankacılık sisteminin elindedir. Bu gücün sadece %10'u, bazı ülkelerde %1'i, bazı ülkelerde %8'i, bazı ülkelerde de %0.5'i hükümetin, o ülkenin hükümetin elindedir. Geri kalan bütün güç bankacılık sisteminin elindedir. Kısmi rezerv bankacılığı denilen bir yapıdan dolayı. Şimdi ne bu sistem, finansal sistem ve bunların sahipleri ne de dünyadaki hükümetler ellerindeki az veya çok o senyoraj hakkı dedikleri, nasıl öyle bir hak görüyorlarsa kendilerine, keyfi bir hakkı, kaybetmek istemeyecek. Bu çok nettir. Bunu kaybetmemek için de sistemi merkezi tutmak zorundalar.
Hı hı.
Merkezi karar alma otoritesi olması gerekiyor. Merkez bankacılığı fikri de budur zaten. Buradan çıkmıştır yani.
Ama bize Bitcoin'in örneği tam tersi bir model öneriyor. Bitcoin protest, anti bir şey, karşıt bir merkez bankası fikridir aslında.